Sadece şunu bilmeni istiyorum. Benim seninle olmamak için bir sürü sebebim varken, her gece vicdanım beni rahatsız ederken, ben her senin yanında olduğumda dünyayı unuttum. Unuttum, şimdi de unuttum, yok.
Dök o zaman eteğindeki taşları. Hadi. Ser önüme. Her şey ortaya çıksın.
Beni artık sevmeyeceğini bilsem de, benden nefret edeceğini bilsem de evet. Bilmek hakkın, bilmek hakkın.
Aç bence. Aç. Aç. Emre ile ilgilidir belki.
Cemre, Cemre ne oldu, bir gelişme mi var?
Evet, evet abla. Emre, Emre burada şu an yanımda. Geldi. Eve bırakmışlar onu.
Ne? Ne? Allah'ım. Emre gelmiş. İyi mi? Nasıl? Ne, ne oldu? Bir, bir şey var mı? İyi mi?
Ya Emre iyi de başka şeyler var anlatmam gereken.
Tamam ben ge- geleceğim. Sen kal orada, tamam mı?
Abla çok önemli ama. Abla beni bir dinle. Yüzüme kapattı.
Ara tekrar ara Cemre, tekrar ara.
Tamam, arıyorum. Arıyorum. Hadi. Hadi aç abla. Emre açmıyor. Açmıyor.
Onur. Benim eve gitmem lazım. Emre'yi göreceğim.
Emre'nin dönmesine sevindim.
Onur. Seni hayal kırıklığına uğratmak isteyeceğim son şeydi. Mecbur kalmasam yapmazdım.
Ne düşüneceğimi bilmiyorum artık. Belki de en başından beri sana bu kadar koşulsuz güvenmemeliydim. Hata ettim.
Hayır. Öyle bir şey yok. Onur. Bak. Biz seninle daha öncesinden tanıştık, tanıdık birbirimizi. Ben seni şirkette gördüm. Ondan sonra gittim ve <laughs> evde karşıma çıktın. Böyle bir tesadüf boşa olamaz Onur. Olamaz. Bu kaderin bize bir oyunu.
Bu kaderin bir oyun değil Zeynep. Bu kaderin bize bir sınavıydı. Ve biz bu sınava geçemedik.
Bak. Ben Annemle ilgili sana yalan söylemiş olabilirim. Ama biz gerçektik. O yüzden sen zaten koşulsuz, şartsız beni sevdin. O yüzden biz birbirimize çekildik ya.
Ben artık neyin yalan neyin gerçek olduğunu inan bilmiyorum. Abimin içinde bulunduğu durum. Benim hislerim. Ben artık devam edebileceğimi düşünmüyorum. Üzgünüm.
Ben, ben, ben senin beni affetmeni beklemiyorum. İstemiyorum. Sadece çok üzgün olduğumu bil. Seni seviyorum bil. Unutma.
Keşke birazcık güvenseydin bana. Sana güvendiğim kadar güvenseydin. Anlatsaydın. Sen benim dünyamdın Zeynep. Benim dünyam sayende paramparça oldu.
Gü- güvendim, ben de sana güvendim. Ben sana güvenmemiş olsam yanında olmazdım ki senin. Biz sen de hiç olmazdık ki. Ben de sana güvendim. Saçmalama.
Zeynep. Bu konuşmayı burada bitirelim lütfen. Tamam. Yeter.
Hayır.
Artık Emre de bulunduğuna göre bana bir ihtiyacın kalmadı. Hoşça kal.
On, Onur. Onur. Onur dur. O saç. Saçmalama. Onur saçmalama ben. Onur. Onur bakın. Onur. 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 Hayır. Gitme. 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 Onur gitme. Gitme. Onur gitme. Gitti gitmesin. Gitti gitti. Gitti gitmesin.